Biliyorum, şimdi odan soğuk. Düşlerin sarı sıtma bir sancı masum gecelerine. Ve penceren kör, duvarlar dilsiz, duvarlar sağır. Duvarlar acı poyraz karayel, sebepsiz ki Haziran'da kar düşmüş ellerine. Ama sen yine de başını kaldır, dik tut be kadınım. Madem ki çıkmaz bir sokağındasın erdemli bir çırpınışın. Madem ki sol yanın ağır hasarlı onurlu sevmelerden, değer mi iç çekip boyun bükmelerin seni sırtından vurup gitmelere? Eğer hala kabuk tutmuyorsa açılan yaraların, günler zehir zıkkım, akşamlar aşinaysa karabasan gecelere. Kalk, sula yeni bir hayata umut çiçeklerini, aç pencereni. Ne kadar eğreti aşk, ne kadar sinsilik, sinetanlık varsa savur gitsin. Hepsinin canlarını cehennemlerine.